Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz yaratıcı reklamlar. Yaratıcı reklamlar denince benim aklıma ilk olarak Cem Yılmaz'ın Doritos reklamları geldi. Hatta şöyle bir şey var. Orada bir repliği var. Doktor bu ne? Yıllarca insanlar tarafından konuşuldu ve halen YouTube gibi platformlardan bu reklam izleniyor. Bu da reklamın ne kadar zekice tasarlandığını gösteriyor. Cem Yılmaz'ın çektiği Doritos reklamlarının yanı sıra akılda kalan bir diğer Türk reklamı ise Cola Turka reklamı. 2003 yılında kurulan Cola Turka, yanlışım yoksa 2003 yılı, o yıllarda bir reklam filmi serisi başlattı. Reklam filmi serisi yaklaşık 2009 yılına kadar devam etti. Reklam filmi serisinde Amerikalı yıldızlar kullanıldı. Amerikalı yıldızlara Türkçe şakalar yaptırıldı. Yani kola içirildi, Türkçe espriler yaptırıldı. O nedenle milli duyguları kabartan reklam olduğu için bayağı bir tuttu. Hatta Türkiye pazarında da oldukça yer aldı. Firmalar için reklamın ne kadar önemli olduğunu bu iki firma yaptığı reklamlarla ortaya koyuyor. Şimdi gelin dünya genelinde zekice tasarlanmış reklamları birlikte inceleyelim. Dünya genelinde tanınan kargo şirketi FedEx bir reklam çalışması başlattı. Yapılan reklam çalışmasında bir bina komple dünya haritasıyla giydirildi. Yapılan bu zekice reklam çalışmasında kıtalar arası ulaşıma vurgu yapıldı. İkinci sırada McDonald's reklamı yer alıyor. İnternetin yeni yeni yaygınlaştığı dönemlerde McDonald's inanılmaz bir reklam çalışması yaptı. Yapılan reklam çalışmasında kırmızı zemin üzerine konulan patates dilimleriyle Wi-Fi simgesi oluşturuldu. McDonald's bu reklamıyla müşterilerin şubelerinde ücretsiz internet kullanabileceğine vurgu yaptı. Üçüncü sırada Orion teleskobunun reklamı var. Reklam dediğin iddialı olur sloganıyla hazırlanan reklamda teleskobun zoom yapabilme gücüne dikkat çekildi. Çarpı 200 zoom'da ayın, çarpı 400 zoom'da aya dikilen Amerika bayrağının, çarpı 800 zoom'da ise Amerika bayrağının üzerinde yazan Made in Çin yazısının görüldüğü reklam büyük yankı uyandırdı. Dördüncü reklam görseli ise Axe markalı deodoranta ait. Binaların yangın merdivenlerinde görmeye alışık olduğumuz çıkışa koşan adam levhası arkasına bu çıkartmaları yapıştıran Axe basit ama zekice bir reklam yapmış. Sıradaki reklamımız Mr. Clean markasına ait. Bir temizlik firması olan bu marka yaya geçidinde bulunan beyaz uyarıcı çizgiyi tamamen temizleyerek kendi logosunu o çizginin üzerine koymuş. Reklam oldukça amacına uygun ve zekice.
6. sırada ise yara bandı reklamı yer alıyor. Reklamda Hulk karakteri kullanılarak yara bandının ne kadar esnek ve dayanıklı kumaştan yapıldığı anlatılmaya çalışılıyor. Görselde evrim geçirmeden önce parmağa sarılan yara bandının Hulk'un evrimi sonrasında da sapasağlam kalmasına dikkat çekiliyor. Bu reklamda çözümden çok sorun ele alınmış. Bir Colgate reklamı olan bu görselde verilen mesaj bir harika. 8. reklamımız ise Pepsi'ye ait. Tır üzerine yapılan yürüyen reklamda Pepsi Light içeceğinin şekersiz olduğuna vurgu yapılarak kola kasaları havada resmedilmiş. Bu reklam beni de <laughs> yakından ilgilendiriyor. Bir diyetisyen reklamı için zekice hazırlanan görselde giriş kapısının büyük, çıkış kapısının ise küçük olması reklamın dahice olduğunu gösteriyor. 10. ve son sırada ise Nugget markasına ait Cila'nın harika ötesi reklamı yer alıyor. Operasyona giden bir polisin çatışmaya girdiğinin anlatıldığı reklamda polisin ayakkabısına yaptığı cila sayesinde çatıştığı kişiyi kendi ayakkabısından kontrol ettiği görülüyor. Zekice düşünülen bu reklamın ülkesinde oldukça fazla ilgi çektiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 10 farklı reklamı inceledik. Siz de reklamlar hakkında görüşlerinizi yorumlardan bana bildirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın.